Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde bir optik sorusu var, küresel ayna sorusu var ve küresel aynada gelen farklı renkteki ışınlar var. Bakın sorumuz ne demiş? Şekil 1, 2, 3'te magenta, çiyan, sarı renkli ışınların küresel aynada izlediği yollar verilmiştir. Tamam. Buna göre magenta, çiyan ve <clears throat> sarı renkli ışınlardan hangilerinin izlediği yol doğru verilmiştir diye soruyor. Şimdi öncelikle buna bakalım. Şimdi biz optik konusunu anlatırken demiştik ki yansımalarda gelen ışığın rengi önemsizdir. Fakat kırılmalarda gelen ışığın rengi önemlidir. Bitti. Peki bu nota göre hareket edersek yansımalarda gelen ışığın rengi önemsizse magenta böyle gelmişse odak noktası neredeyse oradan geçecek. O halde birincisi yanlış. Peki çiyan böyle gelmiş. Gelen ışığın rengi önemsiz ki arkadaşlar. O zaman çiyan aynen böyle yansır. Peki sarı renk eğer ki bak burası dik geldiğine göre küresel yüzeye merkezden gelmiş. Merkezden gelen bir ışın küresel yüzeye dik geldiği için kendi üzerinden geri döner. O halde bu da doğrudur. Cevap 2 ve 3 olacak. Yani çiyan ve sarı olacak. O halde doğru cevap C'dir.